Sevgili Koç burçları, Merkür Retrosu sona erdi. 7-13 Şubat haftası sizleri neler bekliyor, bunları konuşacağız. Koçlar, kariyer, iş hayatınızda değişimler ve güzel gelişmeler söz konusu. Yeni kazanç kapıları aralanabilir, beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olun. İşsiz koçlar, harekete geçmek için güzel bir zaman. Başvurularınızı yapın, görüşmelerinize hazırlıklı olun. İlişki hayatınızda ise bekar koçlar, yeni insanlarla tanışabilir, uzun soluklu ilişki başlangıçları yapabilirsiniz. İlişkisi olanlar, sevgiliniz veya eşiniz ile bir takım sorunlarınız varsa alttan alarak aşk hayatınızı güzelleştirmek için çaba sarf edebilirsiniz. Uğraşlarınızın boşa çıkmadığını göreceksiniz. Sevgili koçlar, sağlığa biraz dikkat. Sindirimle ilgili sorunlar oluşabilir. Aileniz ve sevdiklerinize vakit ayıracağınız güzel bir hafta. Haftanız güzel olsun. Bol şans koçlar.